İyi akşamlar dostlar. yirmi iki Mayıs iki bin yirmi dört on dokuz elli yedi arkadaşlar, kamu aydınlatma platformuna Işıklar Enerji ve Yapı Holding A Ş'den arkadaşlar pay alım satım bildirimi diye bir haber geldi. Aslında arkadaşlar biraz garipsenecek bir durum. Neden? Şimdi bakın geçmişte Işıklar Enerji Yapı Holding ile e, mevcut ismi geçecek hisse arkadaşlar biraz şey e, ne diyelim size, çok mağdur yaratan bir firma var karşımıza çıkıyor. Bakın hemen okuyalım arkadaşlar. yirmi iki Mayıs iki bin yirmi dört, tabi hisseleri tavana vurdu, onu da söyleyeyim. yirmi iki Mayıs iki bin yirmi dört tane Çemaş Döküm Sanayi A Ş payları ilgili olarak üç lira kırk üç kuruş arkadaşlar ve üç lira yetmiş dokuz T L fiyat aralığından yirmi bir milyon beş yüz kırk beş bin yüz T L toplam nominal tutar. Bakın yirmi bir milyon iki yüz kırk beş bin adet alış işlemi ortaklığımıza gerçekleştirmiştir. Bu işlemle birlikte Cemaş Döküm Sanayi A Ş sermayesindeki payımız yirmi iki Mayıs iki bin yirmi dört tarihi itibariyle yüzde yedi virgül yetmişe ulaşmıştır diyor arkadaşlar. Bak gün içerisinde aldığı paylar burada. Bayağı bir pay almışlar arkadaşlar. En son dokuz bin üç yüz kırk üç ki bu tavana vurdurmak için alınmış gibi gözüküyor. Bakın neden? Gün içerisinde kadar bu kadar yüksek bir şey yok. En son tavana vurdurmak için bu kadar alınmış gibi gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Diyorum bakın geçmişte hani bu şirket operasyon çekti demiyorum. Altını çizerek söylüyorum. Geçmişte operasyon hisselerde arkadaşlar Işıklar ve Cemaş çok fazla. Ben de borsanın daha ilk zamanlarında çok duyuyordum arkadaşlar bunlarla ilgili hikayeleri. Hayırlısı olsun bakalım zaman neye gösterecek. İnşallah yükselir arkadaşlar. Çünkü şu anda aylık çizelgemize baktığımızda arkadaşlar aylığın dibinden dönmüş gibi gözüküyor. Nisan ayında arkadaşlar gördüğümüz kadar dip noktası üç lira sıfır üç kuruşmuş. Mayıs ayında üç lira on bir kuruş ve burada arkadaşlar bir dip çalışması yapıyordur inşallah. İnşallah yukarıya doğru gider ama zaman gösterecek. Ciddi bir alış arkadaşlar. Hatta şuradaki enteresan bir durum. Arkadaşlar baktığımız zaman dokuz milyon üç yüz kırk üç bin, yani aldığı hissenin yaklaşık yüzde kırkına yakın arkadaşlar, öyle diyelim. yüzde kırkına yakını sadece son alımda yapmış gibi gözüküyor bugün gün içerisinde aldığı hisselerin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.